Rus pazarında biliyorsunuz yakın dönemde iki tane büyük yangın felaketi atlandı ve o yangın felaketlerinde çok şükür can kaybı olmadı ama ciddi anlamda mal kayıpları var. Yani esnafın zaten zor şartlarda orada idamesini sağladığı esnaf kan ağladı. Kendi malları o yangında zayi oldu ve bunun önlemi alınamadı. Önleminin alınmamasının birçok sebebi var. Rus pazarı bizim kültürel bir mirasımız aslında. Biz bunun çok farkında değiliz ama batıdaki herhangi bir şehre gittiğinizde ya da yurt dışında birçok kesimde herhangi bir hediyelik eşya arandığında, bir süs eşyası arandığında ilk akla gelen yerlerden biri de Van'daki büyük Rus pazarlarıdır. Öyle söyleyeyim. Fakat maalesef bu Rus pazarları derme çatma olarak inşa edilmiş. Yani herhangi bir mühendislik hizmeti alınmadan zamanında insanların kendi imkanlarıyla derme çatma, saclarla, barakalarla inşa etmiş oldukları kültürel bir miras. Bu kültürel mirasın zamanla sık sık böyle felaketlere maruz kaldığını biliyoruz. Yağmur felaketlerine maruz kalıyor, orayı sel basıyor vesaire. Yangın felaketleri yaşadılar vesaire. Bunun gibi birçok sebebi var. Yani bunun önlemini alamıyor ilgili yöneticiler. Niye? Çünkü orada bir yangın söz konusu olduğu zaman o daracık sokaklarda müdahale imkanı da çok zor. Ayrı ayrı bölünmüş, mühendislik hizmeti almış yapılar olmadığı için de o yangının çok çabuk sıçraması söz konusu oluyor. Yani bu yüzden artık Van için iyi bir şey yapmak lazım. Yani yöneticilerin, bizlerin bu konuda bir inisiyatif alması lazım ve Rus pazarındaki bu sorunun çözülmesi lazım. Tarihi motif dediniz, evet elbette ki burası bizim için kültürel bir mirastır. Çünkü gerçekten Van'ı ziyarete gelen, dışarıdan ziyarete gelen her turist mutlaka Rus pazarını merak eder ve oraya gider. Dolayısıyla oraya gittiğinde o derme çatma yapıyı görmesi yerine tarihi motifimize, kültürümüze uygun restore edilmiş bir han formunda ya da bir forum şeklinde inşa edilmiş bir alanda gezmesi insanları daha çok mutlu eder ve bu felaketlerin de önü alır. Belediye bünyesinde kurulmuş bir estetik var.
Evet.
Bununla alakalı ilgili işte Mimarlar Odası, peyzaj mühendisleri, şehir plancıları vesaire bununla alakalı zaten takiplerini yapıyorlar. Fakat zaman zaman istemediğimiz, işte hoşumuza gitmeyen bazı imalatlar da söz konusu oluyor. Onlara da itirazlarımızı sunuyoruz. Dediğiniz gibi yani şehrin estetik olarak görünmesi için şehrin sadece bir cephesinin motiflendirilmesi ya da kapatılması bu şehrin bir estetik görüntüye sahip tutmaz. Onunla beraber imarla alakalı imarın doğru uygulanması, şehir planlamasının doğru uygulanmasıyla alakalı Düzenlemelerin yapılması lazım. Kent estetiğinin de bu konuda biraz daha geliştirilmesi lazım diyor. Pazarıyla alakalı da ivedilikle bir çalışma yapılması gerektiğini düşünüyorum. Rus pazarıyla alakalı çalışma yapılabilmesi için öncelikle oranın imar ve kadastral sorunlarının çözülmesi lazım. Yakın zamanda o bölgede uygulanan 18. uygulamada oradan yol geçiyor. Yani öncelikle imar probleminin çözülmesi lazım, kadastral probleminin çözülmesi lazım ve Rus pazarının 3 ayrı Rus pazarı biliyorsunuz birbirine yakın, hatta bitişik parseller üzerinde inşa edilmiş. Her birinin girişi farklı bölgelerde, farklı yerlere açılıyor. Bu bölgenin tamamıyla tekrar elden geçirilip tek bir format haline, bir han haline çevrilmesi lazım. Yani bugün İstanbul'daki bir kapalı çarşı neyse Rus pazarı da aynı formatta olması lazım. Mardin'deki Mardin çarşıları, Mardin hanları neyse ya da Diyarbakır'daki bir Sülüklü Han neyse Van içinde Rus pazarının o motife dönüştürülmesi lazım. Bu bizim için çok büyük bir değer arz eder. Yani bunun ertelenmesi bu tür felaketlerin de devamını getirecektir. Hem felaket boyutuyla düşünüyoruz hem kültürel miras boyutuyla düşünüyoruz. Kültürel miras olarak buranın iyi bir motifle tekrar değerlendirilmesi çok önemlidir. Bu felaketlerin tekrar yaşanmaması adına da orada biliyorsunuz kanalizasyon yok, altyapı yok, su yok, daracık sokaklar, o sokaklarda insanlar yürümekte bile zorluk çekiyor. Yani buranın bir han motifine getirilmesi, han şeklinde tasarlanması ya da 3 tane büyük pazarın birleştirilip bir forum haline getirilmesi bir Van için de çok kıymetlidir. Ve bu kültürel mirasa, bu ticaret ortamının gelişmesine ve ticaretin de farklı bir noktaya getirilmesi için önemlidir diye düşünüyoruz.